Selamlar, selamlar. Bugün e, konuşacağım konulardan bir tanesi de internetin yarattığı illüzyon. Çünkü biz ekranlara bakarken ekranlarla gözlemci etkisine giriyoruz. Gözlemleyen ve gözlemlenen bir oluyor. Bir olduğu için insanlar buradan çıkamıyor. Adeta bir matrix oluyor. Sanal dünya gerçeklik. Bu tıpkı kelimelerle gerçekliğin arasındaki ilişkiye benziyor. Kelimeyi gerçek zannetmek gibi. Kelime gerçeğin bir frekans uzantısıdır. Gerçeğin ta kendisi kelimesizdir. Gerçek bu matrix dünyasından zatın olduğu alandadır. Hatta ve hatta doğanın da içerisinde, özündedir. Düşündüklerimizin ötesindedir. Kuantum bir sıçrayış gerekiyor. Yani kuantum alanına sıçrayış. Bu bütün eylemlerimizde o anın sıçramasını yaşayış. İşte o zaman mutlu olabiliriz. O zaman coşkuyla hareket edebiliriz. Akabiliriz. Aksi takdirde bu tembellik ve uyuşmuşluğa, bakın yine aynı şekilde zihin geleceği yaratır. Anda değildir. An dikey bir boyuttur ve sonsuzluk düzlemidir. Ve burada da hareket becerisi gerekiyor. Andaki hareketi yapıcılık olarak değerlendirebilirseniz gelecekte yapacağımız şeyler değil, anda yaptığımız ve yapabildiğimiz değerler bütünüdür, yaşamın bütünü. Burada konuştuğumuz, yarattığımız ve konuştuğumuz ve konuştuğumuzun ötesinde yaşadıklarımız hem bizim varoluşumuzda anın bütünlüğünü ve yaşam amacımızı deneyimlemek ve ayrıca o deneyimle beraber akmakta olduğumuz ve aktardığımız bilgilerin genişlemesiyle evrensel bazda o projeksiyon sahasında da bir uyanışın uyanışını inşa etmek mimari görevimizdir. Bakın, bu hiçliğin mimarisidir. Ben dışarıda da mimar oldum. Ancak hiçliğin evrenin geometrisinde, evrenin mimarisinde, kuantum rezonans mimarisinde şu anda işimi yapıyorum. Evet.